Sizlerle birlikte e, şey ne Turkish map oynayacağız. E, çok güzel bir map. Onu söyleyeyim. E, yanında bu arada Gökhan var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. E, başlayalım.
Beni bekle lan.
Bu arada arkadaşlar dediğim gibi değişti.
Bu chest'te hiçbir şey yok. Ayrıca biz bunu açamıyoruz.
Ben açtım. Şimdi steak steak aşama.
Nasıl açtın? He, burada açılıyor.
E, bunlar ne yapacak? Night Vision, Night Vision. Bunların hepsi Night Vision. Alalım şöyle bekle. İçtim. He tamam.
Ne anlam?
Labirent. Yeri bulacağız.
Lan bekle öne.
Buldum. Gel. Çok güzel olmuş arkadaşlar bu arada. Map Turkish map yani Türklerin yaptığı map bulmalı.
Yürü lan.
Okum.
Gece görüşü kazandık. Oley.
Chest bulduk. Ana kaç!
Ne oldu lan? Ananı, ananı. La. Ay senin. Öldüm lan.
Abi trapet chest'miş.
Sen öldün mü?
Öldüm.
Malokan niye demiyorsun?
Kaç diyorum oğlum, kaç diyorum. Sesi duymadın mı? Bunu.
Dur ben geri, gece görüşü alacağım.
Ne olmuş lan buraya?
Oğlum. Bu map'in var ya.
Abi bir T N T patlatalım dedik, ne oldu? Ha, ben bir yere düştüm ha. Ha, gel gel. Şurada bir şeyler var. Bekle. Gel. Şuradan gideceğiz. Kazacağız mecbur. Pardon, buradan gidiyoruz, gel. Gel, buldum yolu. Gel. Ne diyor?
Geliyorum oğlum, ben arkandayım.
Steak kaç? Ne yapacağız?
Ne bileyim ben oğlum ya.
Ha, kapıyı açmayı bulacağız. Açtım. Gel lan. Bura nere?
Herhalde yolu bulacağız.
Ya trollüyor bunlar bizi ya. Öleceğim ha.
Oğlum trollemeyin var ya.
Ha, chest'teki şeyi bulacağız. Ha, buton. Buldum. Kapı nerede?
Diye ses çıktı la.
Oğlum kapı nerede?
Hay seni.
Kapıyı buldun mu? Aha buldum buldum. Gel. Çık bir oradan. Çık bir oradan çık. Çık be oğlum.
He dur, bunları kazacağız değil mi?
Hayır kazmayacağız. Salak mısın? Koy onu. Çık oradan.
Çıktım ben, sende var ya.
Oğlum vurma. Şimdi gel. Steak beş. Haşama. Ha. Bu ne la obsidian obsidian. Oğlum bak vurma. dört, üç, beş. Ben beşe giriyorum. Ee, ben doğru yerdeyim.
Ben yanlış yerdeyim.
Öldün mü?
Evet ya, en baştan başladım. Neyse ben biliyorum, gelirim.
Tamam. Ben steak altıdayım. Ben mi yanlış? Ha, tamam. Ha, buna bineceğiz. E sen nasıl bineceksin? Bekle ben bineyim. Tamam. Ben bindim. Sen bin şimdi. Şimdi ne yapacağız?
Sakin ol koca adam, bak şimdi izle. Neredesin lan sen?
Koca adam gel. Geldin mi? Obsidyen yere gel. Sana bir şey göstereceğim. Koca adam.
Video kaç dakika olmuş ki?
Ee, video dört dakika olmuş. Neyse. Biraz şey yedi ya sekiz oldu. Bitiririz. Ha, geliyor mu? Neredesin? Evet. Ben Ş, bir şey diyeceğim. Ben e, küçük duvarların içinden geçebiliyorum. Ben Spider-Man'im.
Hangisine girdin sen?
Stack beş. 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 O değil. On, ha, o sondaki. Geldin mi? Bak görüyor musun beni? Bin buna. Bin şu arabaya. Bin şu arabaya.
Hani?
Aha, bin ona.
Yok ki burada araba.
Dur. Atıyorum. Lan kaçma lan. Bin. Ya ride yap ona, ride.
Gelmedi.
Ona öyle değil. Şey yapacağım. Heh, bindin gel. Gel.
Adam biliyor işi ya.
Dur şimdi buna tıklayacağız. Ha indim.
Bekle beni.
Puzzle map abi, harika bir puzzle map. Oo G G burası.
Ha gelemiyorum ben ha.
Nasıl gelemiyorsun? Bassana ona. Basılı tut.
Basılı tutuyorum azıcık yanıma yaklaş.
Sp- split kontrolle yap. Split kontrolle oluyor. Az bekle geliyorum. Tamam mı? Heh, geldin. Şimdi G G'li yere geldik.
Lan! Bir şey oldu bana.
Aha. Gel gel gel.
Oğlum nasıl geçtin oraya?
Split kontrole geçiliyor. Heh gel. Şimdi şu karşıya geçeceğiz. Işınlanıyoruz abi ya. Dur lan bir çık. Aha geçti lan. Ben de geçtim.
Aa, chest'te buton buldum.
Ha tamam, butonu ver bana. Butonu bana ver.
Niye ya, ben koyacağım, yürü git.
Şey koyacağız onu. Dur gel. Çık oradan. Ha. Şöyle. Geçebilirsem geçtim. Hadi sıra sende. Ah be, kıracaktın ha. Hadi koş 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 koş. Ya, çok heyecanlandım. Ben sana vuramıyorum. Invisible'sın.
Eh. Aa, bunları açabiliyoruz ha.
Bekle lan. Onlar geliyor. Oo çok güzel abi ya. Değil mi? Buldun mu yeri, mekanı? Ben bulamadım. Bekle, burada değil. Abi ne bu ya? Geçiyorum geçiyorum olmuyor.
Buldun mu?
Hayır. Arıyorum.
Sinir oldum lan.
Ben de. Abi çok bir sinir oldum. yedi dakika olmuş arkadaşlar burada. Ee, olamaz. Beyin travması geçirdim. Ben de şuraları nasıl buldun?
Eh, buldum. Gel.
Neredesin lan?
Oradayım.
Kaçamam ama. Bak. Yeter he.
Bak. Buldum.
Ulan bura başladığımız yer.
Kafam karıştı oğlum, ne yapayım?
İn değil mi? İnsanın kafası karışıyor. Sen buraya bak, ben şuralara bakayım. Abi yer bulunmuyor aşağıda. Aşağıdalarda mı?
Yok abi, olmuyor.
Arkadaşlar biz yolu bulunca size haber verelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet şimdi oraya geçtik. En zor yere geldik. Gizli kapıyı bulmaya. Şöyle gidiyorum.
Neredesin Okan? O burada şey varmış lan.
Buradayım.
Kılıç.
Chest mi?
Kılıç kılıç.
Neredesin sen?
Ee, aşağılara ben buralara bakıyorum.
Yüzümü sürüyorum lan.
Süreceğim abi. Kapı.
Aha bulmadım.
Oğlum bak heyecanlandırma.
En üst kata mı bakıyorsun sen?
Hayır. En üst kata baktım. Aşağılara baksana. Ne oldu lan? Bir şey oldu bana. Ha tamam. Nerede la bura? Oğlum nerede lan bura, bekle şu. Daha demin bir kapı mı açıldı?
En aşağıda yok ki oğlum. Orta kısma baktın mı sen?
Evet. E burada chest var, ha, kılıç. He kılıçla bunları kıracağız. Aynen. Aha bak buldum. Gel. Kıracakmışız gel. Yanıma gel, buldum. Oh! Benim örümcek sistem var. Oha. Sıçtık Cafer. Parkur. Hem de nasıl bir parkur. Sulu parkur.
Üh. Biz buraya nasıl gideceğiz lan?
Baksana çok zor değil mi?
Aha.
Ama ben geçeceğim. Buna kararlıyım.
Düştüm.
Hii, düştüm. Burada buzlu yer var. Bu nasıl olacak ya?
Bak ben buraya geçiyorum.
Hani orayı ben de geçiyorum.
He anladım ben orayı da.
Nasıl lan? Nasıl geçeceğiz?
Aa! Zıplanmıyor ki orada.
Aynen kafama şu geliyor. Oh, oh, abi vur bana, vur vur vur. Ya da ben sana vurayım. Ben sana vurayım, geç.
Vur.
Dur. Şu tarafa doğru vuracağım, oraya atlayacaksın.
Tamam.
Geç. Plan bu. Ekip çalışması.
Adam ya.
Şimdi dur. Dur dur atlama.
Ah!
Vuracaktım.
Tamam dur dur.
Gel şimdi. Geç.
Bekle atlayayım. Ay ay düştüm ay.
Atla. Tamam. Dur bekle. Atlama. Tamam. Bekle. Bekle orada. Bekle. üç, iki. Bekle. üç, iki, bir. Ah!
Abi.
Oluyordu ya. Plan güzel ama.
Aynen güzel plan.
Hadi geç. Bu arada bu arada arkadaşlar arkadaki sesler için özür dileriz.
Sen nasıl geleceksin ama?
Yani bekle.
Abi.
Arkadaşlar biz e, geçince size haber verelim.
Evet.
Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen şunu G G bak yavaşça.
Çıksana.
iki çarpı iki. iki çarpı iki. Doğru mu?
Lan chest'i açamıyorum oğlum.
iki çarpı iki. dört.
Ee.
Yapıl yedim dur.
Hacı şey mi açacağız?
E bitti herhalde.
Bekle bitti de. E, savaş mı yapacağız?
Bilmiyorum ki. Herhalde evet, hadi yapalım.
Hadi başla.
Dur.
Bekle oyunu peaceful'a. Ay peaceful'da.
Oğlum sen kazmayı nereden buldun lan?
Bilmiyorum oğlum, o şeyde buldum diğer parkurda.
Ya bana da şey geldi. Kapı geldi. Hadi başlayalım mı? Dur pis. Oğlum kazmayla vurma dur. Abi dur ya.
Tamam tamam başla.
Abi ölecektim. Öldüm.
Evet. Kazandım. Neyse arkadaşlar videoyu da burada bitirelim.
Evet. Neyse arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay.
Evet.